Gökberk Bey için alkışlar. Biraz önce de bahsettiler efendim, kendisi aşçıdır. İnşallah bir gün ziyaretine gideceğiz.
Beklerim.
Değil mi? Bugün zaten karnımızı hep birlikte doyurduk. Öyle girdik içeriye.
Evet, e, birincilerden böyle bir şey bekliyor musunuz?
Bir rehavet değil mi? Ben de nasıl harf vereceğim falan diyordum ama siz maşallah zindesiniz hocam.
Evet, bugün erken kalktım. Bayağı da buraya erken geldim. Kendimi güçlü kuvvetli hissediyorum.
Dediğim gibi başlangıç gayet güzel. Arada bir iki tane şanssız diyebileceğim soru var. Oralarda da harf alırız. Gelsin mi ilki?
Okey, gelsin.
Gökberk Bey'in ilk sorusu. Masallardaki eli değnekli, iyi yürekli dişi kahraman.
Peri.
Pat, dört yüz puan. Gayet güzel başlangıç. Her şey yolunda. Buyurun yenisi. Bir konuyla ilgili gerekli bilgileri verme, o konuyu açıklama. Arapça kökenlidir, yaygın kullanılır dilimizde, unutulmuş bir kelime değildir. Nokta nokta etmek, açıklamak. Müsaade edin size açıklayayım.
İzah.
İzah. dört yüz puan değerinde. Şimdi şöyle bir el hareketi vardır bizde izah ederken.
Hı hı.
Böyle bile anlatılabilir aslında. Buyurun yenisi. Bu da çok zor değil. Kirpik diplerine uygulanan biraz daha otantiği, siyah boya.
Rimel. Siyah boya.
Hani ya mesela içinde rimel geçen bir türkümüz yok. <laughs> Ama bundan bahseden türkülerimiz var.
Müjgan diyesim geliyor ama o değil.
Müjgan, o kirpiğin kendisi. Müjganla ben ağlaşırız.
Evet.
Bu ne çekmek?
Kalem. Değil.
Otantik diyorum, daha eskiler hani böyle ne çekmek?
Aa. Sürme.
Sürme beş yüz puan değerinde. Bir an korkuttunuz bizi.
Ben de korktum.
Ama bakınız üç dakika otuz üç saniye var. bin üç yüz puandasınız. Bu bir işaret. Buyurun.
Ufak bir kalp krizi geçirmedim değil.
Güzel gittik, güzel gittik. Şundan biraz ürküyorum. Eskiden anladın mı anlamında kullanılan İtalyanca kökenli bir sözdü. Biraz böyle bitirim ağzı.
Çaktın mı?
İtalyanca.
İtalyanca. Harf alabilir miyim bir tane?
Buyurun, buyurun. İtalyanca kökenli bir kelime.
Yes alright diyesim geliyor ama değil.
Mm-mm, mm-mm. Artık çok yaygın kullanılmıyor. Bizim gençliğe tekrar.
Kapış.
Nedir efendim?
Kapış.
Kapış dört yüz puan değerinde. Kasa bin yedi yüz oldu. Çok güzel başlangıç. elli saniyede dört tane soru, bin yedi yüz puan. Şununla birlikte iki bin aşarız. İlk altı harfli cevap bu. Kolay vallahi. Sıra beklemek için ard arda durarak oluşturulan diziye,
Hmm.
sıra beklemek için ard arda durarak oluşturulan diziye ne diyoruz?
Bilmiyorum. Harf alabilir miyim bir tane?
Mesela alırsınız. O dizinin en arkasındaki kişi de siz oldunuz. Nereye girdiniz?
Grup değil. Aa.
Bir grup var böyle sıra oluşturmuşlar. Bir şey bekliyorlar. Ben de arkalarına takıldım.
Aa, şu an hiçbir şey gelmiyor aklıma.
Nokta noktanın başı nerede diye soruyor.
Kuyruk.
Nedir efendim?
Kuyruk.
Kuyruktur o. iki bin iki yüz. Biraz süre kaybettirdi.
Soruyu anlayamadım.
Başka hiçbir şey yapmadı. Bakın bu bir yiyecek ama yani rahatlıkla cevaplanabilecek nitelikte.
İyice korktum.
Korkmayın, korkmayın. Halk arasında doğal panzehir olarak kullanılan bir süt ürünüdür.
Kefir diye isim geliyor. Değil.
Panzehir, doğal panzehir. Hani mesela zehirlenme olur filan.
Süt, yoğurt.
Yoğurt yedirtirler.
Yoğurt.
Buyurun altı yüz puan daha. Tamam. Şimdi ne demiştim? yedi harflerde belki biraz nefes alırız.
Hı hı.
Buna da imkan verecek şekilde yarıştınız. Bakın tam ortasına varmış olacağız şu soruyla birlikte. iki dakika on dokuz saniyeniz var. Süre gayet güzel. Puan daha da güzel. Bu gidişat dokuz bin altı yüze doğru iki tanecik harf aldık şu noktaya kadar. Aynı şekilde sürdürürseniz dokuz bin dört yüz puan. İyi değil mi?
İyi, inşallah olur.
Güzel olacak. Şimdi bu yedi harfli, Arapça kökenli demeyeyim.
Hı hı.
Düpedüz Arapça.
Arapça.
Bir görelim.
Tamam.
Sabrın tükendiğini belirtmek için kullanılan, söylenen bir sözdür. Düpedüz Arapça.
Sabrın tükendiğini belirtmek için söylenen bir söz.
Gelin harf alalım.
Bir harf alayım.
Hadi alalım. Gelin bir tane daha alalım.
Bir tane daha alayım.
Acımayalım. Hah! Bir düşünelim şimdi. H'si var, V'si var. Sabır tükendi artık yani. Hatta bunun devamı vardır böyle.
Hep, hiçbir şey gelmiyor aklıma şu an.
Önce bunu sor, söyler, sonra vela diye devam eder.
Aa, bir harf daha alabilir miyim?
Sabır istiyor zaten Tanrı'dan. Öyle bir tabir. H'si var, V'si var, L'si var.
Ahval değil, öyle bir şey değil. La havle.
Vela.
La havle.
La havle ve la kuvvete. Biraz süre harcatacaktı. O belliydi zaten. bir dakika yirmi beş saniye var. Burada o kadar oyalanmayız. Bu sefer size Fransızcasını veriyorum.
Hı hı.
Siz bana Türkçesini söylüyorsunuz. Türkçesi iki kelimeden oluşuyor. Son yedi harfli cevap. Senkron. Türkçe kökenli karşılığı nedir efendim?
Senkron.
Hı hı, iki kelime.
Senkronize. Um,
Senkronize nokta noktalı.
senkronize.
Hadi bir harf.
Bir harf alabilir miyim?
Buyurun. İki kelime demiştim, onu unutmayalım. Ha, iki şey var zaten. Bunlar senkronik.
Art ardı diyesim geliyor. Değil.
Gelin bir harf daha alalım.
Bir harf daha alabilir miyim?
Buyurun bir harf daha alalım.
Aa.
Mesela senkronize yüzme var. Ne yapıyorlar? Aynı anda, aynı anda hareket ediyorlar. Hani.
Eş zaman.
Pat! beş yüz puan daha. üç bin yedi yüz oldu kasamız. Fakat elde kaldı kırk dokuz saniye. Biz daha evet altı tane soruya cevap vereceğiz.
Onu halledeceğim. Umarım.
Artık çok hızlanmalıyız ama la havle gibi, eş zaman gibi şeyler yok artık karşımızda. Bunlar daha net. Mesela Arapça kökenlidir ama kullanılır.
Hı hı.
Buyurun bir görelim.
Görelim.
Ses için pürüzlü, bozuk çıkmak. Bu o değilmiş.
Patırtı değil.
Yok, mekmak.
Mekmak.
Hı hı. Böyle konuşurken ı, ı, sesim ne oldu?
Pürüzlü bozuk çıkmak. Hırıltılı değil. Yok, mekmak mastar demiştiniz.
Harf alalım.
Harf alabilir miyim bir tane?
Aldık bir harf. Sesim ne oldu? Ağlamaklıyım mesela konuşurken sesim böyle.
Ne oldu? Bir harf daha alabilir miyim?
Bir tane daha aldık.
Çatlamak.
Ah, çok zor süre kaybettik. Ben mi yanılttım?
Yok, aklım, aklım başka bir yere gitti de.
Arapça kökenli dedim. Kusura bakmayın, o ara ben de şaşırmışım.
Yok, aklıma zaten hiçbir şey gelmedi yani, sorun değil.
İkinci sekiz harfli cevap Arapça kökenli. Tek kelimedir, kısadır da sorusu.
Tamam.
Çok süre harcamayacak yani. İyi niyet sömürüsü. Benim iyi niyetimi
Suistimal.
değil. O da var. Bak sizin gibi yanılan da var. Bir harf istediniz herhalde.
E, evet, bir harf lütfen.
Buyurun. İyi niyetimi suistimal etti. E beni de ne etti?
İstismar.
İstismar etti. on yedi saniye var. dört soruya cevap vereceğiz. Neyse ki bu çok kolay. İstismardan da kolay, çatlamaktan da. Bir şeyin umulduğundan eksik, küçük, niteliksiz olduğu yargısına varmak.
Bir harf alabilir miyim?
O şeyi hakir görmek, küçümsemek, azımsamak.
Azımsamak.
sekiz yüz puan. Şimdi tırnak içinde garip bir tabir var.
Hı hı.
O tabire aşinaysanız bu dokuz harfli garip tabiri de bulursunuz. Buyurun.
Umarım.
Cincik olarak da tabir edilen eşyaların satıldığı dükkandır. İncik cincik.
Bir harf alabilir miyim?
Harf istedik, durdurduk. Nedir efendim incik cincik?
Boncuk.
İşte cam ürünler, incik cincik, kırılabilecek şeyler.
Bir, bir milyoncu falan geliyor aklıma.
Batık, öyle bir şey değil.
Antikacı değil.
Bu Farsçaydı yanılmıyorsam.
Farsça.
Farsça kökenlidir evet. Nokta nokta dükkanı diye geçer. İşte bardak, sürahi, züccaciye.
Züccaciye.
sekiz yüz puan değerinde. altı bin altı yüz oldu kasa, dokuz bin olmayacak ama sekiz bin altı yüze bağlayabiliriz bu işi. İki tane soru kaldı. dört saniyede cevap vereceğiz ikisine birden.
Tabii.
Hadi bakalım. İki kelime mastarla bitiyor. Şöyle soruluyor. İkincisi daha kolay Gökberk Bey.
Biri hakkında çok güzel oldu.
Bir harf alabilir miyim?
Biri hakkında alaylı dedikodu yapmak o kişiyi
Kale almamak değil.
ı-ı,
Biri hakkında alaylı dedikodu yapmak.
alaylı dedikodu yapmak.
Gıybet tarzı, o tarz bir şey de değil.
Yani bunlar seni nokta nokta oynatır. Arkandan teneke çalarlar.
Mm-mm.
I-ı mı?
Yok.
Biliyorsunuz bunu. Biliyorsunuz tabiri.
Biliyorumdur ama şu an aklıma gelmiyor.
Yani bunlar adamı Gökberk Bey, ı-ı, ı-ı, metaforik tabir.
İnim inim inletir. Tefe koyar.
Tefe koyar, gayet güzel. Tefe koymak.
Tefe koymak.
Uçtu gitti. Bu ne demiştim? Gayet kolay demiştim değil mi? Son sorunuzun cevabı.
Hı hı.
Çünkü dönün bir kendinize bakın, öyle cevap verin. Sanki bu son soru sizi anlatıyor beyefendi. Buyurun.
Diyorsunuz peki. Harf alabilir miyim?
Etkileyici anlamında Fransızca kökenli bir sözcük.
Etkileyici.
Etkileyici.
Muazzam değil, Fransızca.
Fransızca.
Um,
Sizin ses tonunuz mesela. Etkileyici.
etkileyici.
Böyle bir... Bak keşke hanımefendi cevap verseydi pat diyebilirdi harf almadan. <laughs> Eşiniz hanımefendi. Batı kökenli ya böyle o ne kadar etkileyici adam. Geçen gün
Fantazi değil.
Kadir İnanır'la karşılaştım. Çok etkileyici.
Muntazam değil.
Yok.
Yok. Fransızca köken diyorsunuz ama aklıma gelmiyor.
Hocam şeytan tüyü var böyle yani. Etkileyici, öyle etkileyici. Ah be Gökberk hocam. O gözlükler de çok...
Janti değil, karizmatik.
Hayır, karizmatik ya. Tüh ya. Yaşadığımız tersliklere rağmen güzel manevralarla hoş bir noktaya kadar gelmiştiniz ama sondaki karizmatik demek ki kendinize biraz kötü davranıyorsunuz hocam.
Yok ya, hiç aklıma gelmedi.
Ben dedim yani dönüp kendinize bakar mısınız dediğinde pat cevaplar Gökberk Bey dedim. Dediğimiz gibi olmadı.
Evet ama yarışmak güzeldi, hoşuma gitti.
E bir daha karşı karşıya gelelim.
Ben gelirim yine.
Tamam.
Vallahi.
Ama bu sefer bir şeyler getirin.
Tabii ki.
Tamam anlaştık.
Bir sonrakine getiririm.
Tamam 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 gerek yok.
Tamam.
Bir alkış alalım lütfen.